Kulina!
Kulina Hanım o.
Ay geldim işte, yine ne oldu?
Çok garip bir şey oldu.
Ne oldu?
Bir dakika. Efendim Hakan. Evet. Anladım. Hı hı, ben şimdi giderim. Hı, konuşurum. Akşama görüşürüz.
Hakan mı? Ne istiyor?
Emre yine Özge'yle kavga etmiş.
Ah bu çocuk. Tabii o kız da çocuğumun damarına basıp duruyor.
Buradalar.
Bakıyorum da olaylar çabuk duyulmuş.
Emre'cim, neden şiddete başvuruyorsun? Ayıp değil mi? Hem konuşarak anlaşsanız olmuyor mu?
Ama o da annemiz yok diye herkesin içinde dalga geçti. Yani.
Anlıyorum canım. Çok haklısınız ama yine de böyle davranmamalısınız.
Sabah Simge Ciciş'in nasıl düştüğünü anlatıyorduk. Herkes güldü. O da intikamını böyle aldı işte.
Bak gördün mü? Sen de onu kızdırmışsın. Annesiyle alay etmişsin. İkiniz de aynı derecede hatalısınız.
Neyse gidip müdürle konuşalım da olayı tatlıya bağlayalım bari.
Aman efendim, kimler gelmiş, gönlümün süruru, gözümün nuru hanımefendiciğim.
Merhabalar müdürcüm. Böyle tatsız olaylar vesilesiyle karşılaşmak çok can sıkıcı. Kusura bakmayın lütfen.
Aman efendim, öyle şey olur mu? Onlar daha çocuk, bugün kavga ederler, yarın barışırlar. Buyurun beyefendi, birine mi bakmıştınız? İzninizle ben bir güvenliğe kadar gideceğim. Olmaz ki efendim, herkes böyle elini kolunu sallayarak okula giremez ki.
Bu o adamdı.
Emin misin Nana?
Evet, benden ne istiyor Kulina?
Yakında anlarız, hiç merak etme. Hadi gel müdürün odasına gidelim.
Hı hı.
Nana, o adamı daha önce hiç görmediğine emin misin?
Tabii ki de görmedim Kulina. Yoksa bana inanmıyor musun?
Yok canım, öyle şey olur mu sadece?
Evet.
Ben düşündüm ki...
<sighs> Kusura bakmayın efendim, sizi de beklettim ama... Böyle de şey olmaz ki canım. Burası eğitim öğretim yuvası. Her isteyen kapıdan keyfine göre girip çıkamaz ki canım.
Yerden göğe kadar hakkınız var müdürcüm. Adamın kim olduğunu öğrenebildiniz mi?
Hayır, sanki yer yarıldı, yerin dibine girdi.
Hay aksi, çok yazık.
Geldiğiniz için teşekkür ederim. Hakan Bey herhalde durumu size anlatmıştır. İşin aslına bakarsanız beni asıl endişelendiren Emre ile Özge'nin arasındaki bu didişmenin sık sık tekrar etmesi.
Hı hı.
Bugün de Emre benim gözümün önünde Özge'yi hırpaladı.
Ama Özge de onların annesi yok diye dalga geçmiş.
Anlıyorum efendim, anlıyorum. Ama onların anneleri yok. Özge'nin de babası uzakta. Bu durum tabii ki her ikisinin de hassas olmalarına yol açıyor.
Bir de çocuklar babalarının Simge'yle ileride evlenecek olmasını bir türlü hazmedemiyorlar işin açıkçası.
Siz de takdir buyurursunuz ki benim de okulda disiplini sağlamam gerekiyor. Sonra diğer çocuklar için kötü örnek teşkil edecek bu durumlar.
Çok haklısınız müdür bey. İzninizle ben sıcağı sıcağına Emre ile bu konuyu ciddi ciddi konuşmak istiyorum.
<laughs> Çok iyi olur. Ne de olsa çocuklar size çok düşkünler.
İyi günler efendim.
Ben de birazdan geliyorum nanacığım.
Ne kadar hanımefendi, ne kadar anlayışlı bir kız çocuğu yetiştirmişsiniz hanımefendiciğim.
Ah, teveccühünüz efendim. Benim gibi annesi olursa aa.
Oh, Nana geliyor. Ne oldu?
Müdürle konuştuk. İşin iç yüzünü anlattık. Sanırım çok ağır bir ceza vermeyecek.
Oh be! Ya kafamı çok bozdu gıcık. Ben burada üzülünce kendimi tutamadım, vurdum.
Ne olursa olsun bunu defalarca konuştuk. Öfkeni konuşarak, anlatarak aşmalısın. Vurarak değil.
Hı hı. Peki peki. Bir daha derin bir nefes alıp 1 milyona kadar sayarım. Böylece kızgınlığım geçer.
Şımarık seni.
Güzel bayan, buraya kadar yoruldunuz. Size ne ısmarlayayım?
Vay vay vay. Bak sen şu küçük beyefendiye. Seçenekleri öğreneyim lütfen.
Kantinimiz emrinize amade.
O halde bir hamburgere hayır demem.
Hemen.
Bu çocuk istediğinde bal şeker oluyor.
Bence de.
Gerçekten çok lezzetli bir şey. Siz her gün bundan mı yiyorsunuz? Çok güzel.
Haftada bir falan yiyoruz.
Okulda çıkan yemekten yiyoruz.
Çünkü her gün böyle şeylerle beslenmek çok zararlı.
Evet, sürekli cips, hamburger falan yersek obez oluruz. Sağlıksızlaşırız.
Obez mi?
Yaşadığımız sağlıksızca şişmanlarız yani. Bu kadar olur.
Ya burası.
Ama ben ilk defa yediğim için sorun olmaz değil mi?
Olmaz olmaz, merak etme.
Bu okula da elini kolunu sallayan herkes geliyor.
Bana bak, zaten sana olan sirim geçmedi. Bir çakarım.
Emre.
Yok, yarın var.
Tamam tamam.
Sen de her zamanki gibi onları haklı görmüşsündür.
Hiç de bile. Annenle dalga geçtikleri için onlara gerekenleri söyledim. Hem ne olursa olsun Emre'nin seni hırpalaması hiç doğru değil. Ama sen de onların kaybettikleri anneleri için böyle konuşmamalısın. Bu çok acımasızca.
Bana öğüt vermeye kalkma hemen.
Of ya.
Peki. O zaman babanla ilgili yaşadıklarını düşün ve kendini onların yerine koy.
Aman.
Evet, seni dinliyorum Emre.
Ama ne yapayım baba, o da bizi çok kızdırdı.
Oğlum her kızdığımız insanı dövecek miyiz? Söyler misin bana?
Ama babacığım bu kez Emre çok haklı.
Yok canım, nedenmiş?
Özge annemiz yok diye bizimle alay etti.
Ne?
Evet, senin haberin yok mu yani?
Özge neden böyle bir şey yapsın ki?
Tabii sen şimdi bize inanmazsın. Ne de olsa Simge Ciciş'in kızı o. Senin de cici kızın.
Emre sabah Simge Ciciş düştü ya, onu anlattı okulda. Biz de güldük, eğlendik. O da sinirlenip anneniz yok, hiçbir zamanda geri dönmeyecek. Bu yüzden de benim annemi kıskanıyorsunuz siz dedi.
Yağmur üzünce ben de dayanamadım, vurdum. Ama o da bana vurdu. Müdür tabii onu değil beni gördü. Suç benim üstüme kaldı.
Ama Emre'cim yine de şiddete başvurman çok kötü. Sizi ne kadar üzmüş olsa da bu çok yanlış. Ondan özür dilemeni istiyorum.
Hiçbir zaman bunu isteme lütfen. Zaten moralim bozuk. Üzerime gelme baba.
Oğlum, ne kadar üzüldüğünü benim kadar inan kimse anlayamaz. Siz annenizi, ben de her şeyden çok sevdiğim karımı kaybettim. Annenizi kaybetmek benim için öyle büyük bir acıydı ki. Dünyadaki hiçbir kadın annenizin yerini alamaz. İşte bu yüzden Özge'nin söyledikleri en az sizin kadar beni de üzdü. Ama ne olursa olsun onu affetmeyi başarmalısınız. O da bunu söylediğine çok pişman olmuştur eminim.
Tabii biz onlarla hep iyi geçinmeliyiz. Çünkü sen günün birinde Simge Ciciş'le evleneceksin.
Bazen seni anlayamıyorum baba. Hem annemiz yerine hiçbir kadının alamayacağını söylüyorsun. Hem de...
Bazen kafanızın karıştığını biliyorum. Ama bunu sizin iyiliğiniz için istediğimi anlamalısınız.
Hiç gerek yok baba. Biz böyle çok iyiyiz. Hem Nana var.
Bakıyorum da Nana'yı herkesten ayrı tutuyorsunuz.
Evet, bizim için çok özel biri o.
Peki senin için baba?
Nasıl yani?
Yani Nana senin için de özel mi?
Tabii Nana çok özel bir kız. Çok tatlı. Size çok iyi bakıyor.
Eğer bir gün annemizi yerine biri alacaksa bu Nana olmalı bence.
Yani.
Ben... Aa, siz nasıl konuşuyorsunuz bakalım bacak kadar boyunuzla? Ne kadar ayıp.
Ama neden?
Hem Nana böyle bir şey ister mi bakalım?
Lütfen.
Kalabalık olacak ya. Makbuş misafirimiz gelmeden çocuklar yemeğini yesin dedi.
Tamam. Hadi bakalım çocuklar, doğru aşağı. Hadi.
Emre, sabah sabah o kitap nereden çıktı Allah aşkına? Hadi bırak onu da hazırlan. Geç kalacaksınız.
Dün gece en heyecanlı yerinde uyuyakaldım. Dedektif katilin kim olduğunu bulmak üzere bir dakika.
Bugünlerde kafayı polisiye kitaplara taktı. Okulda, serviste, evde sürekli bu tür kitapları okuyor.
Ne var? Kitap okumasak suç, okusak suç. Öğretmenimiz sürekli kitap okuyun demiyor mu?
Ama sen sadece bu tür kitapları okuyorsun Emre.
Ne fark eder? Okumak okumaktır. Nana öyle heyecanlı ki anlatamam. Dedektif ayakkabının halıda bıraktığı izleri gösteren bir lamba yaptı. Şimdi katilin kim olduğunu bulacak.
Derslere karşı da böyle heyecan duysan çok güzel olurdu.
Yani.
Matematiğin heyecan veren tek bir yanını söyler misin Nana?
Hadi aşağıya.
Bir dakika ya, meraktan öleceğim şimdi. Bu dedektif çok akıllı. Zeka işte zeka.
Hadi.
Vay be.
Oğlum bırak şu kitabı elinden de kahvaltını yap.
Tamam Makbuş.
Ay.
Ay.
Aa.
Emre yeter be artık, bırak şunu.
Ben bilgiciyim.
Ders kitabı mı o?
Katil uşakmış.
Tabii ki değil.
Ay. Aa.
Özür dilerim Nana.
Önemli değil canım.
Günaydın.
Buyurun kahvaltı hazır.
Yok biz yaptık. Üstelik de son derece sağlıklı bir kahvaltıydı. Öyle değil mi kızım?
Ananas suyu ve mısır gevreği şaka gibi.
Şaka gibi ama sağlıklı. Ya baksana şu masanın haline. Ne kadar sağlıksız. Hep yağlı ve bol kalorili şeyler. Bence siz de dikkat etmelisiniz.
Özgeciğim istersen bir şeyler atıştır.
Ne oluyor?
Özge!
Simge bırak çocuğu.
Baba, cesetlere bakarak onların ne zaman öldüğünü nasıl anlıyorlar biliyor musun?
Iş.
Emre, şimdi yemekte bunun sırası mı?
Cesedin sıcaklığından anlıyorlar. Çünkü ceset 12 saat boyunca soğumuyormuş.
Bunu öğrendiğimiz iyi oldu.
Kitap okumanın faydaları işte. 12 saat sonra morarmaya başlıyorlar.
Ay.
Buna göre ne zaman öldüğünü tahmin ediyorlar.
Aman yarabbi.
Açık tenlerde daha kolay anlıyorlarmış. Mesela Simge Ciciş bir cinayete kurban gitse ne zaman öldüğünü hemen bulurlar.
Ay Emre ne biçim konuşuyorsun sen öyle ya?
Tamam Emre, bu kadar yeter.
Aa.
Lokmalar boğazımda kaldı yani.
O kadar izlersen kalır tabii. Babacığım ben kararımı verdim. Çok çalışıp adli tıp doktoru olacağım. Düşünsenize otopsi yapıyorsunuz. Kurbanın karnını yarıp
Iy.
Zehirlenip zehirlenmediğini anlıyorsunuz.
Ay.
Şimdi kusacağım.
Ne var kızım, bunlar hayatın gerçekleri. Dün gece kötü bir rüya görmüş olmalısın.
Aa, nereden bildin?
Bak, tırnaklarının arasında iplik parçaları var. Sanırım bu yorganından geldi. Rüya görürken ellerine yorganı sıkmış olmalısın.
İnanamıyorum ya Emre, çok akıllısın. Gerçekten de dün gece sürekli kabus gördüm.
Ya çok saçma. Attı tuttu.
Kıskanıyorsun değil mi? Senden daha zeki olduğumu gösteren bir durum ortaya çıktı. Onun için katlanamıyorsun.
Hiç de bile. Hem diyelim ki gerçekten bildin. Ne işe yarar ki bu? Saçma.
Sen öyle san. Gizli kalmış olayları böylelikle kolayca çözebilirim.
Aman büyük dedektif. Sana mı kaldı bu işler yani? Deli misin ya, ne yapıyorsun?
Formanın eteği sökülmüş.
Neresi be? Of saçmalama.
İşte burası.
Of sana ne sökülmüşse sökülmüş, ne var yani?
İşte ipucu. Yanında küçük bir ruj izi var. Sanırım sabah hazırlanırken sen bunu gördün ve annene gösterdin. Simgeci işte o sırada makyaj yaptığı için şimdi bununla uğraşamam. İdare et dedi, öyle değil mi?
İnanamıyorum, şaka gibi. Yoksa sen gizlice bizim evimi gözetliyorsun. <laughs> Ya ne gülüyorsunuz, öyle olmalı işte ya, bana ne?
Emre bir dedektif kadar akıllısın gerçekten.
Sağ ol. Dur bakayım.
Şimdi zıt anlamlıları bir kez daha tekrar ediyoruz. Emreciğim iyi misin?
Karnım ağrıyor öğretmenim.
Revire git hadi. Hemşire hanım bir baksın.
Peki.
Tahtada bunlara örnekler görüyorsunuz. Beraber tekrar edelim.
Emreciğim, ders saatinde dışarıda ne işin var bakayım senin?
Karnım ağrıyor da revire gidiyordum öğretmenim.
İnşallah ciddi bir şey değildir. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ama bu kan.
Emre nasıl oldun?
Daha iyiyim. Aslında öyle bir şey gördüm ki karnımın ağrısı falan geçti.
Ne gördün?
Bence müdür bir şeyler çeviriyor.
Nasıl yani?
Gizli ve tehlikeli bir şeyler.
Saçmalama Emre. Senin bu dedektiflik oyunun da fazla olmaya başladı.
Yani Emre. Üzgünüm ama ilk defa Özge'ye katılıyorum. Müdürümüz tehlikeli ve gizli. Ne yapabilir ki?
Emre biraz abartmıyor musun?
Siz öyle sanın. Bence kesinlikle çok korkunç bir şeyler çeviriyor.
Of Emre, hayal gücün çok geniş.
Peki buna ne diyeceksiniz bakalım?
Bu şeye benziyor.
Kan.
Kan mı?
Evet. Kanıt olarak saklıyorum.
Neyin kanıtı?
Karnım ağrıdığı için dersten çıktım. Koridorda müdüre rastladım. Odasından çıktı. Sonra beni görünce çok panikledi. Elinin tekini saklıyordu. Uzaklaşırken bu kan elinden damladı.
Belki de bir şeyle uğraşırken elini kesmiştir.
Yani.
Siz inanın ya da inanmayın. Ama bu okulda çok tuhaf şeyler dönüyor.
Bence artık o dedektiflik kitaplarını okumayı bırakmalısın. Bizim müdürümüz dünyanın en iyi kalpli insanıdır.
Yani.
Bütün seri katillerin melek yüzlü olduğunu biliyor muydun?
Emre iyice saçmaladın şimdi.
Onunla ilgili tüm veriler bir canlı olabileceğini gösteriyor. Bir kere yalnız yaşıyor. Sonra annesine tutkuyla bağlı.
İyi de herkes annesini sever. Ne var bunda?
Yani sen şimdi bizim tehlikede olduğumuzu mu düşünüyorsun?
Bence bu okulda korkunç şeyler dönüyor.
Ya Emre yeter artık.
Zil çaldı çocuklar. Hadi bakayım sınıflarınıza.
Yalnız kalıp işine rahat devam edebilmek için bir an önce sınıflarımıza girmemizi istiyor.
Aa, sen gazoz mu içiyorsun? Ama pek fazla içme, olur mu?
Ben dayanamayıp odasında ne yaptığını soracağım.
Hadi bakayım yavrum.
Sakın ha kızım.
Öğretmenim.
Özge dur.
Efendim Özge?
Öğretmenim, Emre'nin dediğine göre siz bir kaza geçirmişsiniz. Eliniz kesilmiş öyle mi?
Yo. Bunu da nereden çıkardın Emreciğim?
Bana öyle gelmiş öğretmenim. Ya kızım ne gıcıksın ya? Ne söylüyorsun? Şimdi onunla ilgili bir şeyler bildiğimi öğrendi.
Bu iş artık bir son ver diye yaptım.
Başımı belaya soktun ya.
Çocuklar! Zilin çaldığını duymadınız mı? Hadi sınıfınıza.
Hadi, hadi Gamze.
Emre. Emre.
Eyvah! Eyvahlar olsun. Ya çocuklar, ya çocuklar öğrendilerse? İşte o zaman yandığımın resmidir. Ama anneciğim, bana niye öyle bakıyorsun ki? Ben şimdiye kadar ne yaptıysam hep seni memnun etmek için yaptım. Ne olur, ne olur kızma bana. Tamam, tamam. Bundan sonra çok daha dikkatli olacağım. Artık hiç yanlış yapmayacağım. Merak etme. Seninle ben eski günlerdeki gibi yine çok mutlu olacağız. Oh, zil çalıyor. Okulda alıyor. Çocuklar evlerine gidince her şey daha kolay olacak.
Olamaz. Ay, aa!
Evladım, ne işin var burada? Yoksa beni mi gözetliyordun?
Hiç öyle şey olur mu öğretmenim? Ben şey için gelmiştim.
Bugünlerde üzerine vazife olmayan şeylere burnunu fazla sokmaya başladın çocuğum. Senin yerinde olsam çok dikkatli olurdum. Başının belaya girmesini istemem.
İyi akşamlar öğretmenim.
İyi akşamlar.
Hadi Emre gidelim artık. İyi akşamlar öğretmenim.
İyi akşamlar. Yarın görüşürüz çocuklar. Dikkatli
Anlattıklarıma inanamayacaksınız. Müdür odasında annesinin fotoğrafıyla konuşuyordu.
Ne olmuş yani? Müdüre fotoğrafla hep konuşuyor.
Öyle değil kızım, anlasana. Artık daha dikkatli olacağım anneciğim diyordu. Sonra kapıyı açıp beni orada görünce tehdit etti.
Şaka gibi. Kapısını dinliyorsun diye kızmıştır sana. Bu da normal.
Ama anne diye size anlatıyorsam bu olayı tek başıma çözeceğim, göreceksiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.